Günaydın. Şimdi hastaneye gideceğiz birazdan. Çaçali. Heyecanlı mısın aşkım? Ne hissediyorsun? Hı? Kardeşini almaya gidiyoruz aşkım. Çaçali. Çaçali. Uyandın mı aşkım? Bana bak bana. Geliyorum şimdi. Nereye gidiyoruz biz, nereye?
Anne.
Efendim?
Bırak. Ucum.
Nereye gidiyoruz?
Ucum.
Saat şu an altı. Yeni uyandık. Saat yedi buçukta gideceğiz. Saat onda ameliyata giriyorum. Bakalım nasıl olacak? Heyecanlıyım.
Ne dedin? Ne?
Anne. He?
Bir tane.
Evet. Ne?
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne olacak? Ne olacak? Çok heyecanlı. Ne dedin?
Sen korkma, ben yanındayım.
Ah benim anneciğim.
Anne burada değil mi?
Bir şey sorabilir miyim?
Bir sürü bir olursa konuşursa bir sürü bebek olur.
Sana bir şey sorabilir miyim? Ben senin duygularını alabilir miyim? Neler hissediyorsun?
Bebeği gelmiş.
Görmek hissettim.
Ben bir takip ediyorum.
Ay, ünlü yabancı ay şeyle böyle.
Merhaba, biz çıktık doğumdan.
Çok iyiyiz, çok şükür.
Gel anne.
Hoş geldiniz. Ama bebek yok. <laughs> Evet. Hay bana sarılın.
Anne.
Ne yapıyorsunuz?
Anne. Ne yapmışlar be anne?
Şey bakıma götürdüler.
Ya, evet yani.